Ülkemizde bir haftada meydana gelen toplam 73 trafik kazasında bir kişi öldü, 9 kişi yaralandı. Polis Basın Subaylığı'ndan verilen bilgiye göre 2-8 Kasım tarihlerini kapsayan haftalık trafik kontrollerinde ise denetlenen toplam 3930 araç sürücüsünden 485'i hakkında ileri işleme gidildi. Aleyhinde işlem yapılan araç sürücülerinin 69'u süratli, 8'i tehlikeli, 32'si dikkatsiz, 37'si seyrüsefer ruhsatsız, 15'i sürüş ehliyetsiz, 18'i alkollü araç kullanmak, 75'i seyir halinde cep telefonu ile konuşmak, 44'ü trafik levha ve işaretlerine, 2'si trafik ışıklarına uymamaktan ceza alırken sürücülerin 3'ü muayenesiz, 11'i sigortasız veya kapsamı dışında, 10'u A yol kullanma izinsiz, 5'i B özel işletme izinsiz araç kullanmak, 2'si tonajından fazla veya tehlikeli yük taşımak, 3'ü koruyucu miğfer başlıksız motosiklet kullanmak ve 151'i diğer trafik suçlarından rapor edildi. 73 trafik kazasının 65'i ise hasarla sonuçlandı. Kazalarda toplam hasar miktarı 336 milyon 50 bin Türk lirası olarak açıklandı.